Newroz, Kürt halkının e, diriliş, isyan ve direniş bayramıdır. Belki de e, bir e, bilincin, Kürtlük bilincinin, bütün Orta Doğu halkları gibi bilincinin belki de en yüksek seviyede e, sahada, alanda e, çok büyük kitlesellikle gösterildiği e, zamanlardır. Toplam bir bilançodur. Geldiğimiz yeri görmek açısından önemli simgelerdir. iki bin yirmi üç Nevroz'u e, hem coğrafyada hem de özel olarak geçirdiğimiz on bir ilde geçirilmiş deprem nedeniyle büyük aslında siyasal, toplumsal ve fiziki olarak büyük bir enkaz haline gelmiş bir durumdan yeni bir hayata geçme ihtimalini toplum olarak kuvvetlice savunduğumuz ve bu yeni hayatın insanı insan yapan, insana değer veren, onun etnik kimliği, inanç kimliği, cinsiyet kimliğiyle birlikte mutlu ve huzurlu yaşayabileceği bir topluma olan özlemini ifade edecek bir zaman aralığında gerçekleşiyor. Enkazdan çıkmanın bütün bu enkaz başlıklarından, yani siyasi, ekonomik, sosyolojik ve fiziki aynı zamanda enkazdan çıkarak dirilmenin aynı zamanda mesajını taşıyacak bütün alanlarda. Çünkü buna bu toplumun ihtiyacı var. Bu darmadağın edilmiş toplumun savaşla, şiddetle, yoksullukla boğulmuş, en son depremle de kıskaca alınmış e, ve neredeyse kendini unutmaya e, doğru ilerleyen bir psikolojik atmosferde, politik psikolojik atmosferde buna ihtiyacı var. O yüzden çok önemli. Ee, Newroz depremin üstünden sanıyorum kırkıncı günü olacak. kırk birinci gününde biz İstanbul'da gerçekleştireceğiz. Bu umudu sahaya taşıyacağımız, yani e, gözyaşlarımızın ortak olduğu kadar umudumuzun da çok ortak olduğu mesajını geleceğe doğru bir aydınlık e, gelecek inşasının da ancak halkla, halk içinde ve halkla birlikte mümkün olduğunu e, söyleyen mesajlarla sahaya taşıyacağız. Herkes ucundan tutacak ve biz bu toplumu aydınlığa mutlaka çıkaracağız. Yani bu birikmiş politik öfkenin e, yansımalarını göreceğimiz on dört Mayıs kritik seçimine doğru giderken Newroz önemli bir eşik olacak tabii ki. Umudun, biriken umudun gücü, bu umudu e, hayata geçirme, seçimler yoluyla iktidarı değiştirme ve yeni bir hayata başlama e, gücünün de görüleceği bir e, Newroz olacaktır. Yani sokakta yürüyen her bir yurttaşın bile evet artık bir değişim olmalı duygusuna eriştiği bir anda bu değişimin ne olacağına ve nasıl olacağına ilişkin kritik kararların, tercihlerin yapılacağı bir döneme doğru giderken aynı zamanda Nevroz'u yapıyoruz. Gücün Halkta olduğu, değiştirme gücünün halkta olduğu, yeni inşa etme gücünün halkta olduğu ve halk iradesinde olduğunun görüneceği son derece büyük politik kitlesel duruşların da görüleceği bir Newroz geçireceğiz. Bu Newroz aynı zamanda e, Türkiye'nin e, neredeyse e, zorba bir rejime mahkum edilmesinin başlangıç kaynağı olarak görülen tecrit siyasetinin de e, belki hiç olmadığı kadar çıplak bir şekilde teşhir edildiği ve e, kendisiyle hiç ilgisinin olmadığı gibi bir şeye ikna edilmiş yurttaşın bile bu bağı kurabileceği bir politik atmosferde tecrit siyasetinin kırılması, özgürleşmelerin her alanda gerçekleşmesi, Sayın Öcalan'ın Türkiye'nin kadim problemlerinin çözümüne ilişkin görüş ve önerilerinin yeniden ılıman, demokrat ve birbirini gören, birbiriyle göz hizasında konuşabilme imkanını yakalayabilen de bir döneme doğru gideceğimizin aynı zamanda göstergesi olacak. Hiçbir Kürt evinde oturmamalıdır on dokuz Mart'ta İstanbul'da yaşayan. Hiçbir Alevi, hiçbir kadın, hiçbir genç evinde oturmamalıdır. Çünkü oraya varlıklarıyla katılacak, katacakları şey önümüzdeki dönemin kapılarının açılmasına ilişkin gücün gösterisinin parçası olmaktır. yirmi birinci yüzyılın kavası olmanın anlamı bugün A K P M H P iktidarının temsil ettiği bütün zihniyetleri ortadan kaldıracak bir mücadelenin içinde o mücadelenin parçası olmaktan geçiyor. Biz yirmi birinci yüzyılın kavalarını modern dehaklar olarak yirmi iki yıldır gördüğümüz e, e, temsiliyetlerin varlıklarını, onların yönetim biçimlerini, onların bu halka reva gördüğü siyasetleri derdest edip kenara koyacağımız e, e, bir çalışma olarak bakmamız lazım. Bütün e, dehaklara yolun sonunun geldiğini, bütün kavalara da bu yolun sonunu kendilerinin getireceğini söyleyecek bir Nevroz'da buluşmak üzere.
Bu yılki Newroz en önemli mesajı şu olacak. Biliyorsunuz bir seçim döneminde aynı zamanda içerisindeyiz. Bizi enkaz altında bırakan, bizi bu bize bu acıları yaşatan siyasal iktidara karşı duruşumuzu, isyanımızı ifade edeceğimiz bir Newroz olacaktır. Değiştirme, dönüştürme taleplerimizin en yüksek olduğu, yeni bir inşanın, yeni bir dayanışmanın ortaya koyulacağını, toplumsal bir dayanışma mesajının verileceği bir Newroz olarak aslında tas- tasarladık bu yılki Nevroz'u. Yine bizi her türlü antidemokratik anlayışa sıkıştırmaya çalışan siyasal iktidara karşı demokrasiyi, adaleti, özgürlüğü, barışı ifade eden, simgeleyen ve bunu dile getiren bir mesaj olacaktır. Çok ciddi bir hazırlığımız vardır. İşte sahnenin kurulumundan sahnenin güvenliğine kadar, işte Newroz alanının kitle açısından hazırlanmasına kadar, bunun duyurusundan tutun işte hangi mesajların verileceği, verileceği meselesine kadar bir sürü hazırlığımız vardır. Bunu işte pankartlarla, billboardlarla, sesli anons araçlarıyla, yine işte el bildirinin dağıtım, dağıtımıyla, sosyal medya platformlarında çağrılarla biz e, halkımızın kitlesel bir şekilde o alanda e, akmasını sağlayan e, yoğun bir çaba içerisindeyiz. E, yine tabii ki e, her türlü e, eksikliği gören ve bu eksiklerin ortadan kaldırılması için daha geçmiş tecrübelere dayanarak e, yürütmüş olduğumuz bir çalışma vardır. E, bu açıdan bütün örgütümüz, İstanbul İl Örgütümüz e, seferberlik içerisindedir. E, bütün kadro kadrolarımız alanda saha çalışması yürütmektedir. E, kitlesel bir e, Nevroz'un e, karşılanma zemini oluşturmak için e, bütün arkadaşlarımız bu açıdan e, bir çalışma içerisindedir. E, mevcut politikalardan rahatsız olan herkesin, herkesin ideolojisine bakmaksızın, kimliğine, diline, kültürüne, inancına bakmaksızın o alana akmasını buradan çağrısını yapıyoruz. Tüm halklara, inançlara, başta Kürt halkına gelin kendi dilinize, kültürünüze, kimliğinize sahip çıkın. Ve bu vesileyle büyük bir kalabalığı oluşturarak daha güçlü olduğumuzu, daha umutlu olduğumuzu, daha kararlı olduğumuzu ifade eden bir fotoğraf verelim ki bu anlayışı bu topraklardan silip atalım.